Herkese merhabalar. Üçüncü Göz Tarot ailesi, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, çok lafı uzatmadan hemen bir açılım yapacağız. Sevgili Yeşim de bana eşlik edecek. Yeşim arkadaşım bu arada dünyanın en tatlı pilates hocalarından bir tanesidir. Ee, onunla hatta pilates derslerine de başlayacağız yakında. <laughs> Coming soon. O da bana böyle bir çözümle geldi. Ben de kabul ettim. Bundan daha iyi nasıl olunur dedim. Evet, bugünün konusunda imkansız aşk var. Bakalım imkansız aşkın sürecinde, enerjisinde, duygularında neler var? Sevgili Yeşim de bana burada yardımcı olacak. Benim e, açı, ben açacağım, üzerine de kendisi devam edecek ki enerji hem onaylayacağız hem de duymamız gereken her iki taraftan bakalım neler var dedik ve size böyle bir video çekmeye karar verdik. Yeşim'cim merhabalar.
Merhabalar Duygucuğum.
Evet, ses umarım ki iyidir. Ben iyiyim canım benim.
Evet.
Şimdi istersen e, ikimiz birlikte karıştıralım kartlarımızı.
Tamam, ben de çok iyiyim.
Diyelim ki imkansız aşkın enerjisinde, andaki enerjisinde ne var diyerek bir deste oluşturalım birlikte, olur mu?
Tamam, evet. Tamam. Olur tabii ki.
Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, sevgili imkansız aşkın sürecinde, bu aşkın imkansızlığı bu arada yollar olabilir, platonik olabilir, ayrılmış bir türlü barışılmıyor olabilir, arada üçüncü kişiler olabilir veya sürece itiraz eden aileler olabilir <laughs> gibi e, bir konusu var aslında ve bu enerjide bakalım bize neler çıkacak. İlk kartını zaten kendisi oluşturdu. Hi. Evet, aslında bu sürecin güzelliğine bak. Aman Allah'ım, çift olarak geldik, iyi mi? Hadi bakalım. Evet. Yani aslında keşke yan yana olsaydık Yeşim'cim senle. Çok daha güzel olurdu ama bundan daha iyi nasıl olunur diyoruz.
Evet.
Ve buna da evet, yaz geliyor, neden olmasın?
Yaz geliyor, neden olmasın?
Evet.
Evet.
üç, dört, beş, altı.
<laughs>
Evet. Şimdi bu sürecin, e, sen hazır mısın peki Yeşim? Kart
Evet evet hazırım. Ben de ayırdım.
tamam. Şimdi ben de destelerimi yeniden oluşturuyorum. Şimdinin enerjisi için ilk önce oluşturuyorum. Üç tane ayrı ayrı desteden alıyorum. Sen nasıl istersen o şekilde al.
Tamam.
Benim rehberliğimi bugün Şöyle üç deste için bu soru için başlayacağım. Evet, iki tanesi hazır. Ben işin içine Katina'yı da katacağım. <laughs> İmkansız aşkların bence en en çok da yardımcı olanı kesinlikle Katina destesi oluyor.
En sevdiğim.
Bunu çok iyi deneyimledim. Evet, şimdi sürecinizde arkadaşlar aslında ciddi anlamda bir engel var. Bu engel aslında tamamen gerçek ve bu gerçeği siz tamamen farkındasınız ve biliyorsunuz. Bakın burada bir valide kartı var. Şimdi valide kartı hem kötü bir ebeveyn, istenmeyen bir durumla karşı karşıyadır, hem de üçüncü kişinin yansımasıdır. Bedende aşkı bulup e, tabiatta e, engel olan bir kişi. Ve bununla ilgili aslında ilk başlarda belki de hiç kafanıza takmıyordunuz. Çünkü burada zero ile karşı karşıyayım. Yani hiç sizin için önemli değildi. Ben aşık oldum, ben seviyorum dediniz ve bu ilişkiye başladınız. Belki de hatta seçtiğiniz kişi normalde hiç size göre birisi değildi ve birdenbire öyle bir uyum yakaladınız ki e, onun rehberliği, onun e, bakış açısı, onun her şeyi sizi çekmeye başlamış. Yani siz birleşme yaşamışsınız ve bu birliktelik e, ona olan saygınızı, sevginizi büyütmüş. Şimdinin enerjisinde ise birdenbire oluşan bir, yani aşkta zaten bir gerçeklik var. Ayrıca e, bu gerçekliğin katmış olduğu bir korku da gelişmiş. Bakın şöyle göstereyim bu korkuyu da size. Yani ne yapacağımı e, bilmiyorum. Aşk gerçek, her şey tamam. E, çok da beğeniliyorum. E, ama duygularım konusunda yani çiftlik yaşıyorum. Çift, çift olma. E, iki, ikilik yaşıyorum. Çift olma nedir ya? Yanlış söyledim. E, ikilik yaşıyorum. Çünkü e, kimse benim tarafımda değil veya kimse aslında beni ondan başka kimse e, sevmiyor diyebiliriz burada. Ve aklınızdaki kişi bu sürece bakarken de evet, benim hayatımda engel olan bir kişi var ve bu kişiye değer de veriyorum diyor. O kişinin rehberliği bana gerekli diyor. Ayrıca onunla birlikte yaşamımı hala sürdürüyorum ve ona olan bir bağımlılığım var dedi. Bir bağımlılık çalıştırdı. Bu bağımlılığın bu tarafına doğru dönersek bir de diyor ki aslında sen hiç aklımda yoktun. Birdenbire oldu her şey ve e, seni gördüğümde kendimi görmüş gibi hissettim. Yani burada aslında bir birazcık E, ikiz ruh geldi açıkçası. O yüzden biraz süreç sıkıntılı. Şimdi ruhların bu kadar birbirini çekiyor olması aynılıklarından değil. Kesinlikle ve kesinlikle sanki doğaları daha öncesinde birlikteymiş gibi. Aynı toprağın insanları, aynı işte gökyüzünde aynı şeylerden zevk alan iki insan ama bir o kadar da farklılar. Bu aralar biraz fazlaca gelmeye başladı. Son zamanlardaki farkındalığımızın yüksekliği aslında belki de bu kadar çok ikiz ruhlarımızla karşılaşmayız ama maalesef e, iki bin kaçtan beri diyeceğim, iki bin on beşten bu yana bizimle birlikte daha büyük farkındalıklarla, enerjilerle dönüyoruz. Sanırım ondan kaynaklı. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ki birçok kişi benimle zaten bu fikirde. Şimdi e, buranın enerjisinde aslında sürecin tam da ortası ve tam da zorlu kısmı. E, yani kalbinizdeki kişi diyor ki evet çok çalışıyorum, çok çabalıyorum. Sen benim için çok önemlisin, sana çok kıymet veriyorum ama senin kadar olmasa bile hayatımda bir kişi daha var, bir engel var ve ben o engele de bağımlıyım ve o engelle birlikte bir sürecim var. Ve bu süreci şu anda sonlandıramam. Ee, sana gerçekleri söylüyorum. Hiçbir zaman senin hani yüzüne gülüp de arkandan konuşmadım. Evet, ilk başta biraz beyaz yalanlarım oldu. Ama bu normal değil mi? Seni de tanımıyordum. Ee, sadece senin rüzgarına kapılmıştım. Şimdi onunla duygularında bir seçim arifesi var ve bu seçim arifesi onun için de aslında çok zorlu ve karşısındaki insanın ne kadar keskin olduğunu o da farkında. Bu keskinlik onda birazcık e, zihinde karmaşa yaratıyor ve karmaşaya düştükçe kendisini çalışmaya veriyor. Karmaşaya düştükçe kendisini çalışmaya veriyor. Yani böyle bir çıkar yol bulmuş. Bedenini ve kafasını yorarak e, bu ikilemden çıkmaya çalışıyor ama onun için gerçekler değişmiyor olarak çıktı bende güncel enerjide. Peki sırada Yeşim. Bakalım Yeşim'de neler oluştu? Evet.
Ay Duygu, biliyorsun ben <laughs> senin kadar <laughs> dobra olunca bir sıkışıyorum. Böyle iyi bir şey söylesem mi acaba diye ama e, sana e, tavsiyelerini dinleyip iyi bir şey değil olanı söyleyeceğim.
<laughs>
E, bu kişinin e, yani bizim şu anda bizi dinleyenlerin aklındaki kişinin aslında hayatında bir e, bereketli bir bağı olan ve aslında duygusal bir bağı olan da bir kadın varmış. Hatta bir birliktelik var. Bunda da evlilik olabilir, ciddi bir ilişki olabilir. Ve orada tam bir pro, e, bir böyle bir, bir şey olmuş. Yani bir kopuş olduğu an itibariyle aklımızdaki kişiyle karşı, yani şu andaki bizi seyredenlerle karşılaşmışlar.
Evet.
Tam bir karar aşamasındaymış.
Hı hı.
E, orada bir şey, bir piş, bitiriş gibi bir şey e, düşünülmüş. Bu bir yalnızca zihinsel bir şeymiş ama öyle bir enerjiye geldiği anda karşılaşmış. Çünkü aklımızdaki kişi tam o sırada gitmiş. Yani o eski ilişki dediğimiz şeyi bırakıp gitmeye karar vermiş. Ve bu kararda aslında İşte tam burada karşılaştığında ama hep şunu söylemiş zaten, çok yorgunum, çok mücadele etmem gereken şeyler var. Evet sen parlıyorsun ama beni, ben çok yorgunum diye e, böyle bir şeyi dile getirmiş zaten.
Hı hı.
Ve şu çok düşünceli şu anda, ben de öyle çıktı.
Hı hı.
E, şu anda çok düşünüyor çünkü e, bir pişmanlık yaşıyor. E, ve şu anda merhamet diliyor aslında. Çünkü diyor ki benim yüreğim aptal e, ve ikisinden ikinizden de gidemiyorum. Ama benim gerçeğim, değerim asla olmayan şey olan bağlılığım diyor. Yani hayatındaki diğer kadına olan bağlılığından bahsediyor.
Evet.
Hatta şöyle bir tövbesi daha var. Ee, yaşadığı pişmanlık çok büyük çünkü.
Hı hı.
Ve bir kaos yaratıyor onun içinde. O yüzden uykusuz günle, e, geceler geçiriyor düşünerek. Ve bir bilgeliğe gelmiş.
Evet.
Yani bir şey fark etmiş ve diyor ki tövbe ediyorum. Ben e, çünkü şu anda ait olduğum ya da gidemediğim, şu an için gidemediğim e, yer belli diyor.
Hı hı. Anladım.
Bendeki enerji böyle çıktı.
Peki, o zaman ben e, buradaki imkansız aşkı şunu sormak istiyorum. E, ya da sana sorayım. Ne soralım buraya?
Ah, buraya ne soralım?
Ne sor?
Ben olsam, benim böyle bir durumum olsa ne sorarım?
Evet.
Benim nasıl davranmamı iste, ister bu durumda?
Şimdi burada kolektif açı...
Ya bu gerçek.
Heh. Yani kolektif açılımda bu çok doğru bir e, seçenek olmayabilir.
Evet, buyur. Soru değil.
E, çünkü biraz daha bireysel bir seçeneğe giriyor o.
Tamam.
Ama şöyle bir şey sorabiliriz. Senin söylemine de yakın. E, bu enerjiye e, sevgili izleyenler kendi hayırlarına yönelik nasıl hareket edebilir diye sorabiliriz.
Evet.
Tamam, o zaman öyle soralım.
Evet.
Sen de hazırla kartlarını.
Tamam.
Evet, buradaki enerjiye sevgili dinleyenlerimizin nasıl bir rehberliğe rehberlik verirsek onların hayrına olur, onların hayatlarını kolaylaştırır, onlara yön gösterir diyerek kartlarımızı bir çekelim bakalım.
Hazırladım.
O benim kartlarım dedi ki <laughs> hemen anında.
Ne dedi?
Yani çok el üstünde tutuluyorsun, çok seviliyorsun. Bunun tadını kesinlikle çıkartmalısın.
Evet.
Kendini çok iyi hissediyorsun. Ve ayağının altı, üstü, hayatın inanılmaz bir şekilde renklenmiş. E, hayata inanılmaz bir şekilde bağlanmışsın. Hatta belki de hiç Uzun zamandan beri yapmadığın şeyleri yapıyorsun. Belki şarkı söylüyorsun, belki resim yapıyorsun, belki hayallerin veya kitap okumaların veya doğa yürüyüşlerin. Yani ruhuna iyi gelmiş bir aşk bu. Ve e, evet, bir burada tamamen aslında bir irade eksikliği ve evet yasak elmanın vermiş olduğu e, bir durum değil aslında diyor. Yani burada sen kendini böyle hissediyorsun ama böyle hissetme. Hayat çünkü e, hayat hayatta bu senin için bir şans. Sen bir hani kumar oynamış gibi hissettin. Kendini kötü hissediyorsun. Belki vicdani olarak bir yerlerde rahatsız oluyorsun. E, ya da kefeye koyuyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun ve bir o kadar da mutlusun. Ve şu anda rehberlik eden kartlarımız, pardon, bir tane kartımız karışmış, onu buraya alacağım. Şurada duracak. Ve rehberlik eden kartlarımız diyor ki, yani sen uzun zamandan beri zaten bekliyorsun. Çok büyük bir bekleyişin içerisindesin. Bir tamamlanma içerisindesin ve zaman geçtikçe kendini daha da iyi hissetmiyordun bir zamanlar. Ama şimdi e, çok daha büyük hayallere teslimsin. Ve ilişkinin tadını çıkart. Bırak sistem sana hizmette kalsın. Her şey bir gün zaten ortala, yani ortalama bir dengeleme olarak sana geri dönecek. Ve e, aslında burada enteresan bir şekilde engellerin olduğu kısımda zamanla bu engellerin aşılacağı çıkıyor. Sadece bir süreliğine askıda kalacak ve sonrasında senin tutunduğun sadece safiyane sevgi ise sen bu sevginin karşılığını ve emeğinin karşılığını alacaksın olarak çıkıyor. Yani burada aslında tamamen sistem dedi ki ben e, burası, burayı onaylıyorum ve burası senin şansın. Buranın şu anda kesinlikle ve kesinlikle tadını çıkartmalısın. Yani hayatına bak dedi benim kartlarım. Seninkiler ne dedi Yeşim'cim?
Benimkiler ne dediler? <laughs> E, şimdi bir kere sistem şöyle düşün, karşı taraf düşünüyor. Yani o e, yasak kimse, yasak dediğimiz ilişkideki insan düşünüyor.
Evet.
E, hatta böyle bir e, bir hışımla geliyor ve sonra böyle bir e, bir kazanç sağlıyor. Yani böyle bir hışımla gelip bir e, şeyini alıyor, kazanmasını alıyor ama bunu hep zaten aslında sahte bu kazanmalar. Hiç mücadele değil çünkü zaten karşı taraf hazır bekliyoruz. <laughs> Geliyor ve her defasında <laughs> ama keyifli geliyor.
Evet.
Gerçekten doyuruyor. Yani hani e, manevi olarak doyuruyor ama şu var, üç veriyorsa iki geri alıyor.
Evet.
Yani bu birazcık bence bizi bir üzüyor. Ama karşı taraf aslında kötü değil.
Hı hı.
Yani art niyetle yapmıyor bunu. Ama bir kararsızlığı var.
Hı hı.
Ve bundan sonraki adımı kupa prensi dediğimiz hani küçük bir adım olacak. Yani çok büyük beklentilerimiz olmasın.
Hı hı.
Ee, öyle küçük bir adımla gelecek ama sevgi dolu gelecek. Yani örneğin bu kartlara baktığımda ben hile görmüyorum aslında. Bilerek yapılan, can acıtılan bir şey değil. Ee, belki de dediğin gibi sistemin bir, bir şeyi gösterdiği bir süreç her iki taraf içinde.
Peki.
Ee, ve ölçülebilir bir şeydi ama karşı taraf, yani imkansız aşk dediğimiz taraf bir bilgeliğe gelecek ve bir gücü eline alacak. Yani farkında olmadan aslında gücünü eline almıyor ve o gücünü ele alacak.
Hı hı.
E, ve bir anahtar var ve bu anahtar ikisinin ortak anahtarı benim e, algıma göre. O anahtarda ise asla ölmeyen bir şey var. Ee, hani biz bunu başka bir şey diye düşünürüz ya, bu asla olmayan şey belki de o ikiz ruh dediğimiz, hani bir ruh bağlantısı olabilir, birbiriyle paylaşılmışlık olabilir, değer olabilir.
Evet.
Ee, gizli lütuflar var diyor. Ee, ve bu durum açgözlükten öte bir şey. Yani suçlanacak bir şey yok. Hani e, olay çapkınlık gibi bir şey değil. Sistemin belki de yaşatması gerek, gereken bir süreçti.
Evet. Evet. Bende de aynı şekilde onayladı.
Ee, o Evet, yani kimse o yüzden kendine kızmasın. E, ama değer var, adanmışlık var, çift taraflı bence karşılıklı bir adanmışlık var.
Hı hı.
Yalnızca bir zamanı var. İşte o zamanı yaşamak gerekiyor ama ben genel baktığımda örneğin şey değilim. Of bırakın gitsin <laughs> diyemedim yani.
<laughs> Evet, değil mi? Bu- Ben de ben de aynen ben de söyleyemedim öyle bir şey.
Kalın olsun.
Ee, o zaman ben şimdi e, buraya bir aslında yakın gelecek almak istiyorum. Yani acaba süreçte ne yaşayacaklar diye.
Tamam.
Sen de istersen al bu arada.
Tabii tabii.
Evet, bu enerjinin yakın sürecinde sevgili uyumlanan arkadaşlarımı neler bekleyecek? Bakalım. Oh. <laughs> Ben, ben de üf oldum.
<laughs> Ben bir şeyler
Siz, siz, siz keyfinizi çıkartın arkadaşlar. Yakın gelecek pek iyi gözükmüyor bende.
hiç hiç evet.
Yani aslında şöyle, duygular kesinlikle devam ediyor ama bir yandan da artık hani ya öf tamam biliyorum senin ne kadar iyi bir insan olduğunu, ne kadar bana destek olduğunu, beni ne kadar düşündüğünü, benim güvenliğim için her şeyi yapacağını, işte neredeyse hani bu senin vermiş olduğun bu kadar sevgiden ve bu kadar taçlandırmandan dolayı sıkıldım.
Yani
Değişim, değişim istiyorum. Değişim, değişim istiyorum. Ve böyle bir kendince bir hani andropozlu böyle ya da menopozlu fark etmiyor. Öyle hareketler çıktı bende. Böyle bir tutarsızlık geliyor olası gelecekte. Ve birdenbire aslında e, bizi dinleyen taraf o verdiği ona olan böyle gücü, ha öyle mi? Sen benim diğer tarafımı bilmiyorsun. Madem öyle al sana pençe. Yani birdenbire pençelerinizi çıkartacaksınız arkadaşlar ve ona duygularını, hareketlerini, kararlarını hatırlatacak adımlarınız olacak sizin de. Evet, sonrasında size bir dönüşü var. Yani bir e, özür, yeniden bir teklif, yeniden bir e, oluşmak isteme. Hatta tamam haklısın, benim yüzümden oldu, İşte biraz kafam karıştı e, ve hani ne yapacağımı bilemedim. Ben seni çok seviyorum, senin sevgine ihtiyacım var. İşte ya da hani şey derler ya, sen uğurlamadan benim ya da sen bana günaydın yazmazsan benim işim gücüm rast gitmez filan, hani böyle klişe olan şeylerle yaklaşacak. Ve olası gelecekte tekrardan birliktelik var. Yani benimkisi e, büyük büyük adımlar değil ama küçük küçük adımlarla yeniden birleşilecek var. Ama maddi açıdan bir böyle inatlaşacağı bir ortamın içine gireceği için aslında bu sıkıntı yaşanacak. Yani tamamen duygusal olarak <laughs> çıktı. Maddesel dünyada tamamen duygusallıkta size böyle bir e, farklı davranınca sizin de aslında hemen e, bilir kişiliğiniz ortaya çıkıyor. Kendi bilincinizde hemen ha öyle mi deyip biz böyle pençeleri çıkartıyorsunuz. Çünkü e, onun onun hayatına baktığımızda evet yorgun, evet e, çok çalışıyor, evet etrafındaki insanlar onu boğuyor, sıkıyor ve hiç aslında e, istemediği belki de bir takım şeyler yaşıyor ama yine de o onları seçiyor. Yani onlarla o şekilde yaşamaya da bağımlı ve bağlı. Ama siz onun iyiliğini düşünerek bir takım hareketler yaparsanız arkadaşlar, ki bence yapmayın. Her koyun kendi bacağından asılsın, bırakın. E, o zaman sanki o iki tarafa hırlayamayıp bu tarafa hırlamaya başlıyor gibi bir durum var. Ama sonrasında da bir özür var. Onu da söyleyeyim. Evet, ben de çıkan e, <clears throat> olası gelecek enerjisinde, daha doğrusu yakın gelecek enerjisinde böyle bir e, enerji geçişi yaptı. Sende ne var Yeşim'ciğim?
Ee, şimdi bizim e, bizi dinleyenlerin böyle bu e, dedik yani çok güzel bir şey yaşıyorlar ve gerçekten aslında değerli hissediyorlar ama zihne gidince belki biraz e, şey o kargaşaya, umutsuzluğa düşüyoruz ya ve onun getirdiği böyle bir zenginlik, bolluk, bereket, hani bu illa para değil ama böyle bir neşe hep var.
Hı hı.
Ee, ve aslında karşı taraf da bunun fark, farkında. Bu kişiyle beraber olmaya başlayınca, bizi dinleyenle beraber olunca aslında cennetin kapıları açıyor. O da çok mutlu.
Ama bu defalarca kez yaşanmış gibi yine bir şey oluyor ve bir bağımlılığa düşüyor ve kendi kendine cehennemin kapılarını açıyor. Ya bir şey oluyor. O bir süreç, o tam mutlu olduğu dönemde bir bağımlılığı böyle fırlıyor ya da hatırlıyor bir şeyi, durumu ve sonra yineden kendine böyle o prangaları atıyor, böyle bunalımları atıyor.
Hı hı.
Ve bu daha önce yaşanmış, yani bu, bu, bu ilişkide e, daha önce yaşanmış bir serüven sanki. Bunlar bir dönem dönem yaşanıyormuş gibi geliyor. Ve her defasında da biraz cimrilik yapıyor geri geldiğinde. Böyle cimri davranıyor duygu vermekte e, ya da paylaşımlarında. Ve her gidişin dönüşünde bir başkalaşım oluyor. Ama karşı tarafın kutsal olduğunu biliyor. Yani asıl kutsal olanı bizi dinleyen olduğunu biliyor.
Evet.
Ee, ve bu en son e, bunları yaşadıktan sonra en son yine böyle bir şey yaşanacak. Bir, aynı bir döngü yaşanacak. Yine bir böyle bir boşluğa girilecek diyelim biz ona. Ama bu seferki gelişinde gerçekten samimiyetle gelecek.
Evet.
Ve diyecek ki evet eşsizsin. Eşsizim. Ve sen benim artık imparatoriçemsin.
Aynen. Evet.
Evet tamam, ben artık buna karar verdim. Artık ben bütünlük istiyorum. Ve sana bütün benim olan her şey senindir. <laughs> İnşallah der tabii. <laughs> Gerçekten böyle.
<laughs>
<laughs> Evet evet gerçekten öyle.
Şimdi
Artık e, bütünlük olarak ama
burada burada ba- ba- bana sanki burada bir bu enerji bir şey hatırlattı. Ee, bir arkadaşım şöyle bir şey söylemişti. Kendisi yurt dışında yabancı, e, Türkiye'de yaşıyor ama yabancı. Şimdi nereli falan olduğunu söylemeyeceğim. Ee, dedi ki Türk erkekleri <laughs> yani Türk erkekleri kesinlikle arabesk seviyor.
evet.
Her ne kadar modern olurlarsa olsunlar, iki haftada bir lütfen olay çıkartın.
Evet.
Yoksa o çıkartıyor, siz üzülüyor.
<laughs> Çok doğru söylüyorsun.
Yani birdenbire bu enerji bana bu tavsiyeyi verdirme <laughs> hissini doğurdu.
Evet, evet.
<laughs> Gerçekten. Yani e, umarım bizi izleyenler de e, bir şekilde ışık olabilmişizdir.
Evet.
Bir şekilde rehberlik edebilmişizdir diyorum. E, aslında çok uzun tutmak istemiyorum. E, Yeşim'i de tutmak istemiyorum. Çünkü onun da belirli bir vakti var. Evet, e, bu arada bana ne zaman ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yediden ulaşabilirsiniz özel seanslar için. Lütfen Instagram'dan da takip edin. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bu arada Yeşim'in yoga derslerinden, pilates derslerinden yararlanmak isterseniz de bana Instagram'dan yazın. Ben sizi yönlendiririm diyeceğim. E, bunu da söylemiş olalım. Kendisi harikadır. E, onun yanı sıra sizleri çok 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 öpüyoruz Yeşim'cim.
Evet, iyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz bizi seyrettiğiniz için.
Hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Ah, pardon.
Bana mı dedin?
Bir dakika.
Oldu mu?
Kapatamadım galiba.